Damak çatlatan kebap. Evet, gastronomi kenti Gaziantep'te patlıcan kebabı yaz mevsiminin gelmesiyle ve damakta bıraktığı eşsiz lezzetiyle sofraları süslemeye devam ediyor. Evet, Antep mutfağı hakikaten çok özel bir mutfak.
Evet,
Şimdi tam yaz patlıcanları çıktı. Ben mesela patlıcan kebabını kışın da yapıyorum ama tabii o patlıcanların lezzetiyle şimdi yaz lezzeti bir olmaz.
olmaz.
O yüzden Gaziantep'te yaz mevsiminde olmazsa olmazlardan bir tanesi de patlıcan kebabı.
Batcan mı diyorlardı Gaziantep?
Patlıcan öyle değil mi?
<laughs> Batcan.
Batcan mı?
Ha, hakikaten ya o da ama Gaziantep'te çok iyi yetişiyor.
<chuckles>
Bunu kurutuyorlar da tabii bir şekilde kışın kullanmak adına ama şimdi patlıcan kebabı şöyle kebabın aralarına bunları yerleştiriyorlar şişte, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Nar gibi kızarmış efendim, o kor gibi ateşin üzerine konuluyor.
Evet.
O patlıcan da çok güzel oluyor. Özellikle sigara içmeyenler. Ben tavsiye ediyorum, lütfen içmeyin.
Hı hı.
Bir nikotin ihtiyacı var vücudun. Böyle yolu düştükçe patlıcan kebabı ya da patlıcandan falan yemekleri yeseler güzel olur efendim.
Patlıcan diyorsunuz. Evet. Evet.